Ecrin, bugün ne yapıyoruz biliyor musun? Hayır, bilmiyorum. Bugün Ece ve Mete'ye hediye alacağız ve evlerine gideceğiz. <gasps> Tamamdır. Bak, hediye gelmiş. Eğer bu hediye olmazsa şuradan hediye bakarız. Aa, bir tane geldi. Neyse dur bakalım. Aa, bu neymiş böyle? Aa, bunları kendim deneyeyim. Oo, çok güzelmiş. Birini Zehra'ya veririm. Ya ben şey istiyorum, Ece ve Mete şuradan hediye bakayım. Tamam, hemen şunları alalım gel. Hadi bakalım şuradan hediye. Ne severler acaba? Şu Mete'ye, şu da Ece'ye. Çok güzel oldu. Evet hadi gel bakalım hediye paketi yaptıralım. İlk önce tamam. Evet, ikisi de mor oldu. Alttaki Mete'nin. Hadi gel. Tamam hadi gideyim. İyi, Zehra'ya hediye de paketleyelim. Tamam hadi bakalım gidelim. Şunu aslında almamıza gerek yok, almayayım. İyi, şimdi nereye gidiyoruz? Zehra'nın evine gidiyoruz. Hadi gel gidelim. Yeah. Ece bak şimdi gözünü kapat. Ben sana bir şey yapacağım. Sana bir tane kıyafet giydireceğim. Sonra sen de ben ayna getireceğim. Sen de bakacaksın güzel oldu mu diye. Güzel olduysa puanlayacaksın. Olmadıysa da puanlayacaksın. Hey tamam. Kapat gözünü. Kapatayım. Kapattım. Şimdi he şunu. İyi, alamadım. İyi. Tamam. Şimdi ben sana aynayı getiriyorum. Bekle. Bekle. Ayna getirmeden önce bir daha şunu giydireyim. Başka bir şey daha giydireyim. He. Aa, hiç e, baştakini giydirmedim. Aa, hiç hiç. Neyse. Bana baştakini giydirdim deme. Neyse. Aynaya getiriyorum. Ha, sana bir de bir şeyler yapayım. Şöyle yüzüne bir. Aa, şundan da. Oho. Şunu da bakayım. Ne bu? Bilmem. Onu da sen bileceksin. Ayna getiriyorum.
Tık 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 tık. Aa, kapı çaldı. No, ne arıyorsun Mete? Ayna. Dur bir dakika, ben sana vereceğim. Kapı çaldı. Çıkıt. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk Zehra abi ya. <laughs> Canım benim. Ee, içeri geçin. Şu hediyeler size, şu senin, şu Ece'nin, şu da Mete'nin. Aa, çok teşekkürler. Zahmet ettiniz, hiç gerek yoktu. Olsun olsun anla hadi. Evet çocuklar, hediyeler var. Bir dakika, ben bir ayna getireceğim. Ben bir Ece'ye hediye vereyim. Tam şu Ece'nin de sanırım. Buyur. Tamam. Ama vermeden önce bir selam vereyim de öyle. Bir dakika. Ee? Uyuyor mu bu? Bilmem, bir sürpriz yap gözünü açınca. Tamam. Hadi Mete, nerede kaldın? Açıyorum bak. Açma, geliyorum. Of Mete ya, belki bana kışkırtma yapacaksın. Eh, açıyorum. Aa, beni böyle mi yaptın? Mete. Aa. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Ya ya ya. Oo, canım aynam. Oo, oo. Ece, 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 ayna bula. Bula. Mamamadım. Ayna bulmuşsun ya bak. Bu Ece, Ece, Ece. Ya ne işte ayna. E, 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 Ece, Ece'nin bu. Saçma ama. Bak. Bir dakika. Bak. <gasps> Ece'nin. Ben size hediye almıştım. Bak bu senin. Bu da senin. Ya git ya, kardeşimin taklidini ne yapıyorsun ya? Ya bir de benimle aynı kıyafeti giymiş. Mete sen niye bunu giyiyorsun? Ya özür dileyim ya, gece bilmiyordu. Açın hediyenizi. Çocuklar ne oluyor? Ya of ya, aynı şey giyiyor ya. Uf, çocuklar boş verin.
Hiç gerek yoktu. Teşekkürler. Rica ederim. <gasps> Bu gerçek mi? Bu gerçek mi istediğim? İstediğim bu. Bu, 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 bu çok, bu, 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 bu istediğim, bu, bu, bu. Çabuk giymeliyim. Aa, çok güzel. Aa. Bu kadar sevineceksen ikincisini de getireyim. Ay çok güzel. Teşekkürler. Aa, rica ederim. Açalım bakalım. <gasps> Oy. İstediğim. İstediğim. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. İstediğim. İstediğim bu. Olamaz. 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 Aa, istediğimi kavuştum. Bakayım benimkini. Ne? Ya çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş de neyse kötü gibi davranayım. Sonuçta benim olacak değil mi? Ecim bu ne? Ben böyle bir şey sevmiyorum. Ee, özür dilerim eğer kötü aldıysa. Vay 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 içine bak. Vay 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 vay. Neyse. Bu ne ya? İçi bile karalanmış. Ee, istersen değiştir. Yo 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 yo. Değiştirmiyoruz. Bu bende kalacak. Çünkü bunu gördükçe seni sana kızacağım. Peki. Aa, çok güzel, çok güzel. Teşekkürler. Rica edeyim. Mete kötü davransana. Peki. Ya burası yırtık ya. Ne işi? Senin gözün görmez tabii, kör. Sonra yemekini de beğenmediniz. Tabii beğenmedik, akıllım. Şimdi git buradan. Ah, kafamı lavaboya vurdum. Oh. Benim gibi aynı takliti yapmak neymiş gör. Yine senin tuvalete gittiğimde gör. Çıkıt çıkıt çıkıt. Ne? Nasıl ya? Nasıl? Kilitledi beni yine.
Gideceğin zaman anca açayır. Çocuklar iyi oynuyor musunuz? Ee, tabii. Çok iyi oynuyoruz şu anda ya. Satayım başlatayım oynuyoruz. Sen gelme, oyunumuzu bozarsın. İyi peki çocuklar. Ee, neyse. Ee, neyse. Mete gel. Tamam Ece. Uf ya yine düştük tuvalet kapılarına ya. Neyse gel hadi uyuyayım ya da ses çıkartayım ki e, böyle şey yapsın annem de. E, ge gelmesin yani, oyun oynadığımız çağırsın. Aynen. Yaşatayım, başlatayım. Ustam ölmüş ben satayım. Ustamın kökü sayıdır. Saksan on beş diyadır. Çocuklar. Efendik. Efendik. Mendille oynuyorsunuz değil mi? Tabii. <laughs> Mendille oynuyoruz. Mendil nereden buldunuz? Geliyorum bak. Ecrin tuvalette deriz. Tamam. Ecrin tuvalete gitti. Mendil nerede? Mendilsiz oynuyoruz biz. Şununla oynuyoruz. Ah. Ne alaka ya? <laughs> Neyse ya. Ecrin tuvalette mi? Tık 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 tık. Efendim. Sakın söyleme. Ne oldu çocuklar? Ay Zehra teyze. Zehra teyze yardım et, buraya kilitlediler. Ne diyorsun yavrum, anlamıyorum ki kapı. Allah'ım ya Rabbim ya. Kapı böyle nasıl diyeyim? Kapkalın yani, nasıl duyayım ki seni? Ya beni kurtar kurtar. Alttan not bırakacağım. Ne diyorsun ne diyorsun anlamıyorum. Söylüyor sanırım. Üf. Alttan not bırakacağım. Belki şurada bir kağıt buldum. Bir dakika kağıt. Biraz yazım kötü de neyse ya yazayım. He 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 he. Tamam. Evet. Kapının altından veriyorum. Ay. <clears throat> Bakayım. Beni kurtar. Ece ve Mete beni buraya hapsetti.
Beni kurtar Ece ve Mete beni buraya hapsetti mi? Ecrin bu sen misin? Evet. Ee, lütfen onlara söyleme. Tamam tamam. Bekle. Şunu al. Kapının altına. Hı. Ee, çocuklar ben bir içeri gireceğim de. Neden? Neden? E, gireceğim işte. E, elimi yıkayacağım. Niye mutfakta yıkayamıyor mu? Aa, bir de peçete alacağım. Orada peçete yok ki. Bitti. Ha. Güneş kremi alacağım. Çok da güneş değil ki hava. Bu ne çocuklar? Bu ne? Nasıl içeri girdin ya? Aa, yukarıdan giyiniyormuş. <laughs> Neyse giyiyorum çocuk ya, yiyorum. <laughs> Giriyorum, girdim. Ecrin. Bilmezden gel. Tamam. Ecrin'cim ne yapıyorsun burada? İyiyim iyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Evet çocuklar, buraya hapsetmişsiniz bu çocuğu. Yani buna hesabını size ödeteceğim yani. Aa. Ne oldu, iki saattir oradasın? Aa, Ec e, Ecrin'i hapsetmiş çocuklar var ya. Aa. Ecrin bir korktu. Ya Ecrin. Of ya. Tamam bir daha e, olmaz bence. Hı. Tamam ben e, siz gidin ki böyle çocuklar daha fazla şeyler yapmaz. Tamam hadi görüşmek üzere. Görüşürüz. Hediyeler için tekrardan teşekkürler. Rica ederim. Görüşürüz. Görüşürüz. Yine beklerim. Tamam. Vay çocuklar, vay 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 bu kızı. Bak şunu okuyun okuyun oku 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 oku. Vay Ecrin'e bak bak oku oku oku. Aa küçük ya. O görür Ecrin ama. Ne konuşuyorsunuz acaba, sorabilir miyim? Ben bunun hesabını size soracağım. Üf, neyse. Tamam. Neyse bir daha olmaz. Yaparız yaparız. İyi tamam. Neyse.